Bugün sizlerle beraber 1000 kupaya kasmaya çalışıp 20.000 kupa olmaya çalışıyoruz. Birinci gün. Bugün 16.000 kupa olacağım. Yani toplamda 1.5K kasacağım. Ve buna da
Check out my headshot.
Evet. Hadi eve mi? Eve yok. Eve olmuş. Bizi bulamıyoruz. Arkadaşlar Eve'i bulamadım. O yüzden şehit oynayacağım. Bir saniye. Pardon, yine yanlış. Ben burada suyun üstüne gideceğim. Onlar enayi gibi gidemeyecek. Ha ha ha. Ben şimdi burada her bir 500 kastığım zaman size gösteririm. Şimdi kapatayım. Arkadaşlar az önce şehitler kasmayı denedim ama baktım bayağı, çünkü şehitte bayağı bir kupayı düştüm. O yüzden Frank oynayacağım. Her şey böyle. Ses ne bu kadar da çıkıyor? <laughs> Uy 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 uy. Hadi Frank. Sonraki 1000 kupamın Frank olmasını çok isterim. Düşünsene 9 tane 1000 kupam olacak.
Şöyle of of topla topla. Abi vallahi son anda kurtuldum ben ha. Vallahi billahi. Kaç vuruyor? 4600 mü? De of, çok güzel bir şekilde aldım valla. Simitçi geçiyor ama biz simit aldık. Kayıp Edgar ne alaka oğlum? Kayıp Edgar ismi peki? Hayır ya. Öf, 28. olduk. Eksi kaç? Aa doğru, buralarda sıfır oluyor. Ama ben böyle hiçbir karakterini başaramazsam sinir hastası olup küfür ederim. Max.
Sorry, didn't see you there.
Baba prolar bana biliyor. Ay. Bu arada saçı sarı olanlar videoyu beğensin. Çünkü benimki sarı.
Turbo time!
Triple time. Brock'ta da kasmayı denemiştim. Brock'ta da iyi kasılırdı ama kasamadım. Yani Brock'un bir suçu yok, ben kasamadım. Buradan bomba çıkacak. Abi böyle bir şans yok. Bomba beni zıplattı yine. Ya bomba beni zıplattı işte. Ondan sonra zıpladığım yerden de can çekişti. Böyle bir güzellik yok. Max sana demiyorum he. Max ve Surge hariç herkes videoyu <laughs> beğendi. Biliyorsunuz ki Max ve Surge sevgili. Ya Allah kahretsin. Öf. Lanet olası şeyler. Hemen gel şunu yakala. Aa, vurma lan, vurma enayi. Byron, ben sana ne yapacağımı biliyorum.
Of 25. Abi tam alacaktım ya. Bak Byron. Git benim asabımı da bozma. Bir Angelo'yu aldı oğlum. Lan oğlum neler dönüyor bizim burada. Peki ben niye koşamıyorum? Neden? Neden? Abi internet bilmem kaç FPS çekiyor ya. Koş. Yük avı. Yük avı. Arkadaşlar 31, 32 yüküm var arkadaşlar. Şimdi şunu da ben bir hiper ulti doldurursam çok çok sevinirim. Dolduramadan öldü ya la adam. Oğlum adam ultiyi dolduramadan öldü ya la. Lan. Hiper ulti dolduracağım ben ya. Al şunların hepsini bu baba. 42 yüküm var. 43 oldu. Bak şimdi ultimi bu enayi için harcamayacağım. Snake Tung ne? Snake Tung. 48, 49, 50 yük. Oo, obo. Yalnız size bir şey diyeyim mi? Alan hem çok daraldı hem çok az kişi kaldı. Yoksa bu bir şeylerin başlangıcı mı? Aa! Adam beni kıtlattı. 53, 54, 55, 56. Şunu da kes. Abi 5 vuruşta kesiyorum ya. 61. Dol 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 dol. Bütün yükler benim yalnız. Oo. Kaç. Yalnız ben orada birazcık kite daldığım için şu anda kitten kaçmam lazım. 70. Adama ne oldu amına?
Kit'in 99 yükü mü var? Hesaplaşma. Kit'i darladım bu arada. Kit şu anda benden intikamını o kadar fena alacak ki. Olsun, ikinci olduk. Acaba kaç kupa veriyor? 414 ne oğlum? Ama yalnız bu benim 15.000 kupa olmam için son maç oynamama neden oldu. O yüzden son maçı da tek hesaplaşma oynayıp videoyu kapatacağım. Son maçı da tek hesaplaşma oynayıp videoyu kapatacağım. Şu anda ikinci olsak bile yeniyoruz. Alıyoruz yani. PUBG'den bildirim geldi. Şu anda tek yapabileceğim şey yük kasmak. Ama benim istediğim bu şekilde değildi ya. Bir maç daha atacağım.
Hadi gel hazır.
Bu maçta birinci olduk. Olamadık. Videoyu kapatacağım artık. Her şeyin başlangıcı olduğu gibi sonu da vardır arkadaşlar. Hayır. Ya kaç işte kaç, Allah belanı versin ya. Arkadaşlar kapatıyorum ben videoyu. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.